Edeler TV kanalından herkese merhabalar. Bugün Ulucami Meydanı'ndayız. Hemşerilerimize soruyoruz ve diyoruz ki eşiniz olacak kişiden veyahut da sevgiliniz olacak kişiden beklentileriniz veyahut da onlarda aradığınız özellikler nelerdir? Bakalım nasıl cevaplar alacağız? Haydi başlayalım. Evleneceğiniz kişide veyahut da işte erkek arkadaşınızda aradığınız bir özellik var mı?
Saygı. Saygı.
Saygılı olması. Onun haricinde bu maddi ya da manevi de olabilir.
Birinci mesele saygıdır bence. İnsanların birbirine saygısı, saygılı olmalı ve dürüst olmaları gerektiğini düşünüyorum. Maddiyat çok önemli değil bence. Manevi yön daha önemli. Bir de kafaların uyuşması lazım.
Anlaşıldı. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sevgiliniz var mı?
Yok.
Peki sevgiliniz olacak kişideki aradığınız özellik nedir?
Abi aldatmasın, sadık olsun. Ondan sonra güvenilir olsun.
Peki bir aldatılma anınız var mı? Ya da bir böyle bir şey yaşadınız mı?
Var abi.
Anlatabilir misiniz?
Yok abi, anlatmayayım başı.
Aradığınız özellikler güvenilir olması.
Güvenilir olması, aldatmasın. Bir de sporcu olursa daha iyi olur.
Sevgiliniz ya da eşiniz var mı? Evli misiniz?
Hani sevgilim var, kız arkadaşım var.
Peki sevgilinizle değiştirmek istediğiniz bir özellik var mı?
İlk başta inadını, kendisini, hani inadı, çok inat bir işte ruhu var ve sinir, hani sinir hastasını ediyor beni yani. O huylarını bırakırsa çok güzel olur.
Ya genel olarak gergin, sinirli birisi mi yoksa zaman zaman tartışma içerisinde falan mı?
Ben herhalde dedim korona da oluyor bu. Yok, normalde öyleymiş. Hani kendinden olan bir şey ama inadını değiştirirse bence çok güzel şeyler olur yani.
Peki kameraya bakarak sevgilinize bir şey demek isteseydiniz ne derdiniz buradan ona?
Yani şunu söylemek isterim. Yani önemli olan sevmek değil, önemli olan baş başa kalıp bir ömür boyu mutluluk dilerim yani.
Peki teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Erkek arkadaşınız var mı?
Var.
Değiştirmek isteseydiniz onun hangi özelliğini değiştirirdiniz? Ya da sevmediğiniz bir özelliği var mı?
Var. Kıskançlık.
Kıskançlığın derecesi ne?
Kıskançlığın neresi? Kıyafet, erkek, çevre falan. Gitme yerleri.
Anladım peki. Sizin var mı erkek arkadaşınız?
Yok ama başkasını seviyorum.
Peki hangi özelliğe sahip olmasını isterdiniz? Hangi özelliğe sahip olması için sizin için daha iyi olurdu?
Yani sevmesi daha iyi olur. Yani öyle ne bileyim başka bir amaçlar için.
Yani atıyorum bu işte sadakat olabilir. En önemli sadakat.
Aynen.
Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evlisin galiba.
Evliyim.
Peki abi.
48 yıllık evliyim.
Maşallah abi. Peki eşinizle değiştirmek istediğiniz bir özellik var mı abi?
Onu manyak olanlar değiştirir. Biz eş değiştirmek için almadık.
Yok, bir özelliği değiştirmek isteseydin diyorum abi.
Yok. Hiç 12 ameliyat geçirdi.
Aynı kabul ediyorsun.
Daha ben bugüne kadar öte git dememişim.
Yani çok geçmiş olsun.
Kendi de bana.
Evlisiniz galiba.
Evet.
Abi eşinizde değiştirmek istediğiniz bir özellik var mı?
Değiştirmek istediğim özellikleri elbette ki her insanın istediği bir özellik vardır.
Mesela abi sizdeki ne abi?
İlla. O biraz ne oldu?
Evet. Özel mi oldu abi?
<laughs> Özel oldu.
Peki eşinizin en sevdiğiniz yanı nedir?
Aslında ben her haliyle seviyorum kendisini.
Sevgilinizde değiştirmek istediğiniz bir özellik var mı?
Var abi.
Nedir? Bu nedir?
Çok sinirli.
Başka bir özellik var mı değiştirmek istediğiniz?
Yok hayır. Her şeyiyle mükemmel.
Peki eşinizle değiştirmek istediğiniz bir özellik şu an için yok.
Şu an için yok.
Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.